Herkese merhaba. Nazım Bey'e yeni nesil altın iğne uygulaması yapıyoruz. Kendisi 15 kilo kadar bir kilo verme süreci olduğu için ister istemez yüzde kolajen eksilmesi, aortlarda çökme oluşuyor. Öncesinde ışıltı liftingi yaptık. Biraz renk düzensizliklerini gidermek amaçlı. Altın iğnenin birinci seansını yapıyoruz bugün. Hem dokusu sıkılaşsın, hem kolajen artırımını sağlasın, hem de göz altındaki dolaşımı hızlandırıp morluğunu da biraz gidersin diye bu planlamayı yaptık. 3 seans olarak planladık. Diğer seanslarda da aynı şekilde öncesinde ışıltı liftingi, daha sonrasında altın iğne yapacağız. Yeni nesil altın iğne spider web teknolojisi olduğu için hem kanlı bir işlem değil, hem de acı hissi sadece hedefe yönelik radyo frekans verdiği için acı hissi yok denecek kadar az. Cinsiyet farkı gözetmeksizin her mevsim çok rahat uygulanabilen bizim en sevdiğimiz uygulamalarımızdan bir tanesi. Göz altlarında vakum kısmını devreye sokacağız ki, çünkü göz altlarımız çok hassas olduğu için vakum teknolojisiyle çok daha konforlu çalışabiliyoruz.
Merhaba. Bugüne kadar içsel yolculuğumuz ve hep özümüzle ilgili konularda konuştuk ve paylaşımda bulundum. Bu sefer ben kendi öz bakımla ilgili uygulama yaptırmak üzere Bağdat Caddesi'ndeki Hasan Fındık Estetik Merkezi'ne geldim ve Zuhal Hanım bana uygulama yaptı. Hem uygulama memnun kaldım hem de şunu sizinle paylaşmak istiyorum. Burası gerçekten çok ferah, güzel, sanat galerisi gibi döşenmiş bir yer. Size tavsiye ederim.